Merhaba, yan görevle devam ediyoruz. Kehjistan aşındıran kumlar. Burada Tarsarak geçidindeyiz. Ödeme tarihi geçti diye bir yan görevimiz var. Onu yapıyoruz.
Meant no offense. You look like you know how to handle yourself. I could use your assistance. I worked the mines for a living until those pigs-born bandits came. They slaughtered us, took everything. I barely made it out alive. By now, they've got the lockbox with all our wages in it. Good thing I took the key. If you can bring me the box, I'll gladly give you a share.
Ya kızım herkese inanma ya. Neyse hadi gidip alalım. Şuralara, ortalar, şuralar, buralarda bir şey yoksa buralara doğru devam ederiz.
I can't do that here.
Hop, girelim şuraya doğru. Şu bitkiyi alalım. Arkaya doğru gidiyorum. Şu çıkıntı.
There it is.
Ha ulan. Çakallara bak. Çanta burada arkadaşlar. Madencinin kilitli kutusu. Aldık. Onu alınca da direkt geldiğimiz gibi yere Tarsarak'a geri dönüyoruz.
I need more time.
Ne kadar lazımsa zaman verelim. Her şeyden yukarı çıkıyorduk.
İnşallah iyi bir pay verirsin, yoksa
My new friend, well done! Our lost miners can rest avenged thanks to you. Wish I could have seen you handle those swine.
önemli değil. Ver payımı gideyim.
Well, forget it. Enjoy your share. I know I will.
Oğlum yemedin bizi değil mi? Çakal. Şöhret. Mükemmeliyet puanı. Görev de bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Ödeme tarihi geçti görev. Bir sonraki yan görevle devam edelim.